İkinci ders. Tanrı'nın Nuh'u seçmesinin nedeni. Merhaba. Bugün Tanrı'nın neden Nuh'u seçtiğine bakalım. Dün söylediğim gibi Nuh'un dönemi kötü zamanlardı. Çok fazla günah vardı. Öyle bir noktaya geldi ki Tanrı insanları yarattığına pişman oldu. Yaratılış kitabının altıncı bölümünün sekizinci ve dokuzuncu ayetlerine bakalım. Ama Nuh Rabbin gözünde lütuf buldu. Nuh'un öyküsü şöyledir. Nuh doğru bir insandı. Çağdaşları arasında kusursuz biriydi. Tanrı yolunda yürüdü. Evet, Nuh nasıl bir insandı? Nuh doğru bir adamdı. Burada Nuh'un mutlak bir kavram olarak değil, göreceli bir kavram olarak adil olduğu ortaya çıkmaktadır. Bu bakımdan Hristiyanların inanmayanlardan farklı olmaları, her ne kadar günahkar bir yapıya sahip olsalar ve fiziksel ölüme mahkum olsalar da, dünyadan farklı bir varlık olarak tanrısal bir yaşam sürmeleri gerekmektedir. İkinci Korintliler ikinci bölüm on beşinci ayete bakalım. Çünkü biz hem kurtulanlar hem de mahvolanlar arasında Tanrı için Mesih'in güzel kokusuyuz. Nuh kusursuz bir adamdı. İbranice tamim kelimesi mükemmellik ve samimiyet ifade eden bir kelime olup, İbranice tamam, tamamlamak kelimesinden türetilmiş bir kelime olup, İbranice tasdik kelimesi gibi tüm eylemlerin bir olduğu anlamına gelir. Kusursuz ve eksiksiz olması hiçbir günahın olmadığı anlamına gelmez. Ancak insanın, insanların ve Tanrı'nın gözünde utanmayan biri olmak için samimi çaba sarf etmesi anlamına gelir. Nuh, Tanrı'nın isteğine göre yaşayan bir insandı. Tüm dünya Tanrı'nın önünde çok kötü ve yozlaşmış olmasına rağmen onun Tanrı'dan korktuğunu ve Tanrı'nın iradesine göre onun sözüyle yürümeye çalıştığını görebiliriz.
Bu değerlendirmeye baktığımızda Nuh'u hiçbir günahkar doğası olmayan, asla hata yapmayan, melek gibi bir insan olarak düşünmemeliyiz. Aslında o da bizimle aynı günahkar doğaya sahipti. sekizinci ayete bakalım. Ama Nuh Rabbin gözünde lütuf buldu. Tanrı'nın lütfu nedir? Ben de diğer insanlar gibi günah işlemek ve şiddet uygulamak istiyorum ama Tanrı'nın beni bunu yapmaktan alıkoyması lütuftur. Tanrı bazı insanların özgürce günah işlemesine izin verir ve bu insanlar günah duygusuna sahip değildir. Yani bu tür insanlar günah içinde zevk dolu bir hayat yaşarlar. Öte yandan bazı insanlar günah işlemeye kalkıştıklarında Tanrı her fırsatta onların günah işlemelerini engellemek için müdahale eder. Hatta günah işledikten sonra onlara çok büyük bir vicdan azabı ya da fiziki acı vererek onların günah işlemelerini engeller. Bu Tanrı'nın bir lütfudur. Tanrı lütufta bulunduğu kişilere günahın ne olduğunu bildirir. Bir günah işledikleri zaman utançtan onları bu günaha dayanamaz hale getirir ve onlara işledikleri günaha bir an bile dayanamayacakları hissini verir. Çözüleceğini taahhüt etti. Söz verdi Tanrı. Nuh'un Tanrı'nın önünde doğru olduğu gerçeği, Nuh'un hiçbir zaman günah işleme dürtüsü hissetmeyen, melek doğasına sahip bir kişi olduğu anlamına gelmez. Nuh da günah işlemek istiyordu. Ancak her olayda Tanrı müdahale ederek bunun ne kadar ayıp ve utanç verici bir durum olduğunu bize hissettirir ve diğer insanlar gibi günah dolu bir hayat yaşamamızı engeller. Nuh bu dünyada tek başına günah işlemeden yaşayamayacağını biliyordu. Tek başına bir şey yapmaya çalışmadı. Bir şey olursa Tanrı'yı aradı. Tanrım, lütfen gel ve bu konuda benimle ol. Bunu tek başıma halledemem. İnsanlarla ilişkilerimde zorluklar ortaya çıktığında bile Tanrı'ya dua etti. Bir şey yapmakta zorluk çektiğinde bile Tanrı'ya seslendi. Bunu tek başına halledemem.
Tanrım lütfen gel ve bu sorunu çöz dedi Nuh. O her zaman Tanrı yolunda yürüyen bir insandı. Nuh gibi davranmalı, dua etmeli ve Tanrı'nın ve insanların önünde doğru bir şekilde yaşamalıyız. Bunun için Tanrı'nın lütfunu aramalıyız. Her gün Tanrı'nın yardımını aramalıyız. Bugün biraz dua edelim. Tanrım, lütfen bana lütuf ver. Ne olur bana günahtan dönmem ve onunla mücadele etmem için güç ver. Bugün Rab'le birlikte yürüyeceğiniz mutlu bir gün geçirmeniz için dua ediyorum.